Merhabalar herkese, Öğreten Öğrenci kanalına hoş geldiniz. Nasılsınız arkadaşlar? İnşallah keyifleriniz yerindedir. Tam da yazılı haftası. İnşallah güzel notlar alıyorsunuzdur. Ee, biz de size birazcık faydalı olsun diye bugün dokuzuncu sınıfların oran orantı konusundan iki tane güzel soru seçtik. İnşallah faydalı olur arkadaşlar. Bakalım sorular nasılmış? Birinci sorumuzda arkadaşlar x çarpı y bölü on beş, y çarpı z bölü on, x çarpı z bölü on iki şeklinde bir ifade vermiş bize ve buna göre z artı y bölü x oranı kaçtır diye soruyor. Şimdi arkadaşlar burada x, y, z ifadelerini belirli bir oran olarak bulmamız icap ediyor. Yukarıdaki orantıya baktığımızda da yukarılarda ikişerli çarpım vermiş. Biz buralarda bir yerlerin eşitliğini kullanmamız gerekiyor. Mesela şurada arkadaşlar eğer ki x çarpı y'nin yanında z çarpanı elde edebilirsek, o yüzden de bu oranı hem payını hem de paydasını z ile çarpacağım. İkinci oranın hem payını hem paydasını olmayan x ile çarpacağım. Üçüncü oranda da y ile çarparsam eğer arkadaşlar hepsinin pay kısımları dikkat ederseniz eşit oluyor. Payları eşitse o zaman pay kısımlarını çizdiğimde geri kalan paydaların da eşit olduğunu görebilirsiniz. Bakalım neymiş? on beş çarpı z eşittir on çarpı x eşittir on iki çarpı y. Arkadaşlar bunlar bir ters orantı oldu şu anda. Z on beş ile x on ile y de on iki ile ters orantılı oldu. Ters orantılarda biz orantı sabiti olarak k sabiti almazdık. Ne alacağız? Bize kolaylık olsun diye arkadaşlar bu z'nin önündeki on beş, buradaki on ve buradaki on ikinin ekokunu, en küçük ortak katı olan altmışı ben buraya altmış K olarak alırsam orantı sabitinde hem z hem x hem de y'yi daha rahat bulurum. Kesirlerden kurtulmuş olurum arkadaşlar. Bu sefer z ne olmuş oldu? on beş z altmış K'ya eşit olduğunda altmış ile on beş sadeleştirirseniz dört K olur. X ifadesi ne olur? altmış K, altmış K'yı ona bölerseniz altı K. Y ifadesi ne olur? altmışı on ikiye bölersek beş K. İşte X, Y, Z ifadelerini belirli kat şeklinde yakalamış olduk. Gelelim şimdi bize sorulan ifadeye. Z'nin yerine dört K yazıyorum. Y'nin yerine beş K, X'in yerine de altı K yazdığımda ne olmuş oldu? dokuz K bölü altı K bulunmuş oldu. K'ları sadeleştirdiniz. dokuz ile altıyı sadeleştirdiniz. Cevap olarak da üç bölü iki bulunmuş oldu arkadaşlar. Evet, gelelim ikinci sorumuza. İkinci sorumuz tam böyle sınavlara uygun olarak da çıkabilecek olan bir soru kalıbı.
Buradaki şekilde sistemde B ve D dişli çarkları ile A ve C dişli çarkları birer zincirle birbirine bağlıdır. Şekilde bu şekilde dönüyormuş. Sistemdeki A ve B dişli çarklarının merkezleri aynı. Demek ki bunlar aynı merkezde olması demek arkadaşlar. A'nın ne kadar tur atarsa B'nin de o kadar tur atacağından bahsediyor. Çünkü birlikte birbirlerine demek ki çakışıkmış bunlar. Aynı ve birbirleriyle çakışık. Dişli çarklardan A'da yetmiş beş, B'de yüz otuz beş, C'de yüz yirmi, D'de otuz tane dişli varmış. O zaman bunları bir yazalım biz. A'da yetmiş beşmiş, onu şuraya yazalım. B'de yüz otuz beşmiş, onu da şuraya yazalım. C'de yüz yirmi, D'de ise otuz tane dişli varmış arkadaşlar. Evet, buna göre A dişlisi iki yüz on altı devir yaptığında, A dişlisi iki yüz on altı devir yaptığında tabii ki B dişlisi de iki yüz on altı devir yapacaktır. B, C, D dişlilerinin toplam devir sayısı ne olur diye sormuş. B dişlisinin zaten iki yüz on altı devir yaptığını biliyoruz. Buradan A dişlisi ne kadar dönerse B de o kadar dönerdi. Ama biz C ve D hakkında fikrimiz olması gerekiyor. Bunları bulmamız gerekiyor. Bunun için de şunu biliyorsunuzdur muhakkak. Bir tekrar edelim. Arkadaşlar dişli sayısıyla tur sayısı ters orantılıydı. Ondan dolayı da biz bu D ve B dişlilerinin birbirine bağlayan zincirlerle alakalı orantı kurduğumuzda ters orantı kurmalıyız. A ve C ile alakalı da yine orantı kurduğumuzda ters orantı kuracağız. Hadi ilk önce başlayalım. A ve C dişlilerine birbirine bağlı olan bu çarktan ilk önce ters orantıyı bulup bir soruyu çözelim. Yani C'nin tur sayısını bulalım. Şimdi şu şekilde yapacağız. A dişlisi yetmiş beş tane dişi varmış arkadaşlar. yetmiş beş tane dişi olan A dişlisi kaç tur yapıyordu? iki yüz on altı tur yapıyordu. iki yüz on altı tur yaptığında buradaki yüz yirmi dişe sahip olan C dişlisi de C tane tur yapmış olsun diyelim. Ve burada bir ters orantımız mevcut. Ters orantıda da yetmiş beş çarpı iki yüz on altı eşittir yüz yirmi çarpı C. Ters orantıda karşılıklı olarak çarpıyorduk arkadaşlar. Bunu hatırlıyorsunuzdur. Buradan sonra sadeleştirmelere bakacağız artık. yetmiş beş ile yüz yirmiyi sadeleştirelim beş ile. Burası on beş kalır. Buraya yirmi dört. Tekrar sadeleştirelim üç ile. Burada beş, burada sekiz kalır.
sekiz ile de iki yüz on altıyı sadeleştirelim. Burada yirmi yedi kalıyor. beş ile yirmi yedinin çarpımı da bize C'yi verecek. beş ile yirmi yedinin çarpımı da yüz otuz beş yapmakta. Demek ki C dişlisinin tur sayısını bulduk arkadaşlar. yüz otuz beşmiş. Şimdi gelelim aynı şekilde D dişlisine. Bu sefer de B dişlisi yüz otuz beş dişi varmış. yüz otuz beş tane dişi olan B dişlisi ne yapmıştı? iki yüz on altı tur attıysa otuz tane dişi olan D dişlisi D tane tur atsın diyelim. Yine burada da ters orantımız var. yüz otuz beş çarpı iki yüz on altı eşittir otuz çarpı D. Yine buradan da sadeleştirmelerimizi yapalım. otuz ile yüz otuz beş bunlar beşe bölünür. Şurada altı kalır. Burada yirmi yedi kaldı. Tekrar üçe bölelim. iki ile dokuz kaldı. iki yüz on altı ile de sadeleştirelim. yüz sekiz. dokuz ile yüz sekizin çarpımı da D'yi verecek. O da ne yapar? dokuz, dokuz yüz yetmiş iki yapıyor arkadaşlar. Evet, dokuz yüz yetmiş iki tane tur sayısı da D dişlisine ait. Bunların hepsini toplayalım diyorduk. C dişlisi yüz otuz beş, D dişlisi de dokuz yüz yetmiş iki. Bunların hepsini alt alta alalım ve hepsini toplayalım. Bakalım neler bulmuştuk. B dişlisini biraz önce söylemiştik. iki yüz on altı, bir de C dişlisi yüz otuz beş. Bunların hepsini topladığımızda şuradan üç, iki, üç, bir. bin üç yüz yirmi üç arkadaşlar tur yapmakta. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Umarım faydalı olmuştur. Dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın arkadaşlar.